Transfer döneminin yıldızı Fenerbahçe bir imzaya daha hazırlanıyor. Las Palmas'tan Mauricio Lemos için her konuda anlaşmaya varan Kanarya'nın ikinci stoperi ise Tomas Cardona olacak. Sabah'ın haberine göre Arjantin ekibi Godoy Cruz forması giyen yirmi dört yaşındaki oyuncuyu sol ayaklı olması nedeniyle listesinin ilk sırasına yazan yönetim, bir yıl daha sözleşmesi olan Cardona'yı makul bir bedelle renklerine bağlamayı hedefliyor. Sportif direktör Emre Belözoğlu, Uruguaylı Lemos ve Arjantinli Cardona ile stoper hattını kurmak isterken, ana dillerinin İspanyolca olması nedeniyle de ikilinin uyum sorunu yaşamayacağını hesaplıyor. Yönetim, Cardona'nın genç olması nedeniyle ileride satıp para da kazanabileceğini düşünüyor. Limit sorunu için ise Vedat Muriç'in Lazio'ya transferinin bitmesi bekleniyor. Ocak iki bin on sekizde Godoy Cruz'a üç yüz yirmi beş bin euroya transfer olan yirmi dört yaşındaki stoper Arjantin dışında hiç forma giymedi. bir seksen sekiz metrelik uzun boyuyla dikkat çeken Cardona, takımın sahada kaldığı sürenin yüzde altmış beşinde forma aldı. Godoy Cruz ile yetmiş bir maçta altı bin yüz seksen yedi dakika süre alan oyuncu beş de gol attı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.